Herkese selam arkadaşlar. Ben Mert. Ne haber? Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ben Almanya'dan başımdan geçen olayları anlatıyorum, hikayeleri anlatıyorum ve aynı zamanda işte yaşayabileceğiniz potansiyel olayları anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince açık, şeffaf ve dürüst bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım yararlı oluyordur. Bu arada amacım, bunu birçok videomda birçok kez söyledim ama yine tekrar edeyim. Amacım ne Türkiye'yi gömmek, ne Türkiye'yi övmek, ne Almanya'yı gömmek, ne de Almanya'yı övmek. Amacım tamamen hikayeleri anlatmak. Hikayelerden de sizin bir sonuca varabilmeniz. Yani burada nelerle karşılaşabileceğinizin, potansiyel olarak neler olabileceğinizin, yani neler olabileceğini farkına varmanız. Yani size böyle ufak bir pırıltı, bir ışık yakabilmek yani. Anladı, anlatabiliyor muyum umarım? Türkçem zaten gitgide zayıflıyor. Neyse, velhasıl kelam bugün konumuz arkadaşlar Almanya'da sömürülme veya sömürülmeme üzerine bir konu olacak. Bunu bir hikayeyle destekleyeceğim. Aynı zamanda bana ulaşan takipçilerimle de destekleyeceğim. Yani geçmişten bugüne kadar bana anlatılan o kötü hikayelerde neler yaşadıklarını, nasıl süreçlerden geçtiklerini, nasıl bir muamelelerle karşılaştıklarını ben kendim hikaye tarafından da anlatacağım. Hem de duyduğum tarafta da size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ben kendi hikayemden geçeyim. Ben bir firmada çalışıyordum. Bu firmada çalışırken bir tane Türk şefimiz vardı bizim. Yani ismini vermeyeceğim. İsmi ne olsun? İsmi ne olsun ya? Çamur olsun. <laughs> İsmi Çamur olsun. Bizim bizim mahallede Çamur lakaplı birisi vardı Türkiye'deyken. Çamur. İlk geldim işe işte başladım. Yani bu işe başlama hikayemi biliyorsunuz zaten o muhabbeti. İlk işe başladım. Ben işte Burger King, McDonald's o kebapçılıktan sonra hepsinin hepsinden sonra o işin gerçekten çok iyi olabildiğini, çok iyi olduğunu falan düşündüm ben. Ve dedim ki abi burası çok güzel, cennet gibi bir yer. Türkler de çalışıyor. Almanya'da çok Almanca'ya da çok ihtiyacım yok falan filan. Bu tarz böyle olaylar. Neyse velhasıl kelam ben başladım bismillah falan. İlk hafta Çamur geldi, dedi ki ya dedi ben dedi kendimi tanıtayım Mert sana dedi. İşte dedi benim adım dedi Çamur. İşte ben işte bilmem kaç sene yirmi senedir Almanya'dayım. İşte şöyle böyle. Mert dedi benim dedi bazı dedi kurallarım var dedi. Ne gibi dedim. İşte dedi ben dedi yalandan dedi nefret ederim. Yalanı dedi asla sevmem. Yani en kötü sonuç bile olsa bana dürüst ol. Ben sana yine yardımcı olurum dedi. Ben dedim ki ulan ne delikanlı adammış falan hani. Ben de zaten öyle bir tipim yani ne dilimdeyse kafamın içinde ne geçiyorsa dilimde bitiyor falan. Dedim ki tamam. Ondan sonra işte dedi ben dürüst çalışkan adamı severim. İşte çalışırsan burada her zaman kalabilirsin. Hiç sıkıntı yok. İşte ben senin her zaman arkandayım falan. Yani benim her zaman arkamdaydı şükür ama destek mahiyetinde <laughs> destek mahiyetinde olmadı. Ee, başka şekillerde oldu. Ben şimdi onunla aramdaki birkaç diyaloğu anlatacağım arkadaşlar. Ve siz de buradan kendinize pay çıkartacaksınız. Şimdi arkadaşlar Yalanı hiç sevmem demiş. Çünkü <laughs> yalanı kitabını kendisi yazmış. Kendisinden başkasını okumasına müsaade etmiyormuş. Yani mesele buymuş. Yalanı o yüzden sevmez. Biz aramızda geçen birkaç diyalogtan size bahsedeceğim. Adamın nasıl bir karakter olduğunu en azından bir farkına varın istiyorum. Ee, bir kere fabrikadaki bütün işleri bizim bizim şiftimizin yapmasını istiyor. Hep çalışın, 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 çalışın. Kendisi oturur, iddia oynar. Oturur, telefonuyla takılır. Oturur, başka bölümde gider çay kahve içer, gırgır şamata yapar. Yani kontrolmüş, yardımmış, mar hak getire yani. Sanki oranın ilahı. Ama bir durum var. Bunu gece vardiyasında yapıyor. Gündüz vardiyasında, sabah vardiyasında, öğlen vardiyasında şefler gidene kadar bakın yemin ediyorum böyle arı gibi oraya koşar, ona yardım eder, bunu yapar, bunu yapar. Ama şefler yokken abi bir yayılır, bir yayılır, anlatamam sana. Neyse bu normal. Dersin ki şef mef, her şey okey. Ben hikayeleri örüntüyle anlatmayacağım çünkü her, her şey aklıma gelmiyor o anda. Ben bak bir hikaye anlatayım size. Hikaye şu. Bu benden borç para aldı arkadaşlar. Borç para. Ve e, işte bir iki yüz aldı, bir yüz elli aldı, bir üç yüz aldı. Ben de o dönemlerde para biriktirebiliyorum. İşte arabam yok, yeni gelmişim, paralar cebime kalıyor falan filan. Velhasıl kelam benden borç para alıyor. Sonra ben araba almaya karar verince, ehliyeti de bir yandan yapınca paralar tabii suyunu çekti. Araba buldum, araba alacağım. Bir dört yüz elli euro kadar alacağım vardı adamdan. Ya dedim ki böyle böyle bir dört yüz elli euro alacağım var. Onu verebilir misin? Çünkü araba almam lazım. Bak bu konuşmanın hemen bir saniyesi yapma ya Mert, ben de tam da sana geliyordum borç para istemeye dedi. Dedim abi araba alacağım, ehliyet yaptım o yüzden para azaldı. Şimdi araba için şu kadar eksik para lazım dedim. Nasıl yaparız ki ya, ben de diyor ki işte ben de senden istemeye gelecektim. Şimdi senden istesem de olmaz. Adam hala araba alacağım para yani kalan kısmına göz koymuş, anladınız mı? Abi dedim yok hani veremem. Hatta dedim o parayı bir şekilde bana ver. Nasıl yapacağız ki bilmiyorum. Bilmiyorum abi dedim, istiyorsan yengeden iste falan. Yengeden hemen isteyemem falan dedi. Tamam abi o zaman şöyle yapalım dedim. Ben dedim yenge, hani yengeden ben istesem verir mi dedim. Sana verir dedi. Tamam o zaman dedim. Ben dedim gideyim. Yani gidelim. Sizden sanki borç para alıyormuşum gibi. Kendi paramı borç para alıyormuşum gibi alalım. Bir ay sonra arabayı aldıktan sonra ben yengeye geri veririm. Sen de bana paramı verirsin falan. Tamam dedi, yaparız dedi. Neyse ben gittim. Dedim ki işte kadın diyor işte param lazım Mert, param mı yok falan filan böyle. Garip bir durumun içindeyim, anladın mı? Kendi paramı başka birisinden borç olarak istemeye çalışıyorum falan. Çünkü kadın muhtemelen adama zerre güvenmiyor. Full mukaatlı bir tip. Ee, böyle bir tip yani. Ben paramı aldım.
Paramı, borç parayı aldım. Ondan sonra gittim arabayı aldım. Bir ay sonra geldi. Ben dedim ki hani bak parayı veriyorum. Parayı verdim. Adama verdim. Ya çünkü kadına tekrar gidip kadına teslim etmedim yani. Bir ay sonra adama verdim. Çünkü adam bana geldi dedi ki Mert para nerede işte soruyor dedi eşim dedi. Ya dedim Çamur yani zaten benim param. Benim param nerede dedim. Tamam ben bu parayı vereyim dedim. Sen dedim benim paramı ver. İşte biz onu ayarlıyoruz falan filan. Arkadaşlar o para ben parça parça hatta işten çıktıktan sonra bir ay sonra iki ay sonra ne iki ay lan? altı yedi ay sonra alabildim. Çünkü o sıra kız kardeşim oradaydı. Çok baskı da yapmak istemedim. Kız kardeşime bir şey olmasın diye ama yine de kız kardeşime bir şeyler oldu. Oradan işten çıkartıldı vesaire. Birinci vukuat bu. Sonra öğreniyorum ki ben oradayken zaten öğreniyorum ama bunu gidip yüzüne söylemiyorum. Bu arkadaş millete gidip işte Mert zor durumdaymış, para istiyor. Benim de param yok, para verir misin diye benim adıma başka insanlardan bana söylememesi şartıyla para, borç para alıyor. Bak benim adıma. Şöyle bir şey oldu. Şöyle anladım ben mevzuyu. Bir tane çocuk var. Onun da ismini vermeyeyim. Bana gelip sürekli Türk birisi. Bana gelip sürekli diyor ki ya Mert bak bir şeye ihtiyacın olur bana söyle. Türkiye'de bir şey lazım olur bana söyle. Hani ben sana yardım etmek istiyorum. Ulan diyorum <laughs> saçmalama. Benim bir şeye ihtiyacım yok. Türkiye'de de kimseye bir şeye ihtiyacı yok. Hani benim dedim durumum iyi. Yani kimden ne isteyebilirim dedim. Bak emin misin falan. Böyle bir oldu iki oldu <laughs> tamam mı? Yani insanlar gelip böyle beni telkin ediyor anasını satayım. Sanki ben zor durumdaymışım da dışarıda sokakta yatıyormuşum da. Ya dedim ki en sonunda arkadaşa dedim ya ne oluyor kardeşim yani benim dedim bir şeye ihtiyacım yok. Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun? Ya dedi işte dedi, çamur üzerinden dedi pa- çamura, çamurdan para istiyormuşsun dedi. Ondan isteyeceğini bizden istesene zaten o da gelip bizden alıyor falan dedi. Nasıl siz kimsiniz dedim anasını. Böyle üç dört kişi isim saydı bana. Bunlardan dedi senin adına dedi, para alıyor dedi. Oğlum dedim benim öyle bir şeyden haberim yok. Benim dedim paraya da ihtiyacım yok. Birisinden dedim zaten borç isteyecek olsam gidip şahsen dedim gidip kendim isterim dedim ya. Ne alakası var dedim. Böyle kafam attı tamam mı? Ya gerçekten çıldırdım yani. Gitmek istiyorum. Sözleşmemin de bitmesine o dönemlerde az var. Mevzuyu patlatmak istemiyorum anladın mı? Adam zaten yalancının önde gideni. Neyse velhasıl kelam üç beş bu konuyu hallettik. Diğer mevzuya geçelim. Bir gün böyle oturuyoruz arkadaşlarla, sözde arkadaşlarla. O da Çamur da orada. Çamur dedi ki bana döndü Mert dedi bundan sonra dedi her gün dedi benim yoğurdumu dedi sen alacaksın. Nasıl yani dedim.
Bak yani ben en başta hani paranın onun vereceğini, ben onun yoğurdunu her gün gidip almam gerektiğini anladım. Ona bile yok abi dedim, ben dedim kendime ekmek almayı unutuyorum. Sana dedim yoğurt almayı nasıl hatırlayayım dedim. Üstü kapalı reddetmeye çalışıyorum yani. Uygun bir dille. Çünkü çok sert çıkmak istemiyorum. Ne demek ya dedi. Cebinden parayı vereceksin bak. Onu da ekledi. Cebinden parayı vereceksin. Her gün dedi yoğurt alacaksın bana. <laughs> Dedim ki ben dedim öyle bir şey yapamam, üzgünüm. Oradan bir tane eskilerden birisi atladı, dedi ki Çamur abi çamur abi dedi, ben alırım, sıkıntı yok. Ulan adam bildiğin sana diyor ki her gün git benim yoğurdumu marketten al getir, utanmasa yedir diyecek. Sen kimsin ki ama <laughs> böyle aklıma geldikçe çıldırıyorum, anladın mı? Sen kimsin ki ben senin yoğurdunu alacağım? Ebe yani oğlum ya gerçekten YouTube'da olmasam yani çok fazla söyleyeceğim şey var. Gerçekten böyle doluyorum yani. Hatırladıkça bura, burama kadar geliyor falan. Ya adam yalanı, dolanı, kıvraklı bini bin paraya yüzsüzün önüne gideni. Yani size anlatamam. Ben dedim ki yok kardeşim almıyorum falan. Neyse velhasıl kelam bir gün başka mevzuya geçtim. Bir gün böyle deli gibi yine çalışıyoruz, çalıştırıyor bizi. Yok yetiş, işin yetişmesi lazım, yok diğer shift yapmamız lazım, biz yapacağız bilmem ne. Böyle harıl harıl çalışıyoruz. Bir tane işte kadın iş arkadaşımla çalışıyoruz. İş bitti. Geldi. Kadına böyle sarıldı. Danke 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 yaptı böyle bilmem ne falan. Gitti. Sonra ben bu kafama öyle yer etti, tamam mı? Orada böyle yüzümden teller akıyor yani. Göt, çok affedersiniz. Bir tarafımdan teller akıyor. Ben böyle işime dert oldu ya. Gittim ona bir gün. Dedim ki ya böyle böyle biz dedim beraber çalıştık o gün. Sen gittin ona sarıldın, yok teşekkür ettim bilmem ne. Bana gelip dedim teşekkür falan etmedin. Hayırdır? Yani bu dedim nasıl bir motivasyon? Ya dedim ki ay dedim bir şef dedim insanların açığını aramak yerine dedim insanlara dedim yardımcı olur, destek olur, açıklarını kapatır, bir şey yapar. Yani sen dedim sadece negatif bir insansın dedim ya. Ya da sadece bana negatif bir insansın dedim. Yani burada herkes eli bir tarafında bir şeyler yapıyor. Ben en ufak bir hatamda dünyaları yakıyorsun, burada bilmem ne yapıyorsun falan filan. Ondan sonra bana dedi ki ya dedi Mert dedi yanlış konuşuyorsun. Ya dedim sen dedim şef kelimesinin ne olduğunu biliyor musun? Yani sen dedim patron musun dedim. Yani bunu dedim bir yolunu bulamaz mısın? Yani şeflik bu mu dedim yani. Gidiyorsun kadına yanımda teşekkür ediyorsun. Aynı işi yapmışız. Geliyorsun bana etmiyorsun. Ya senin teşekkürüne ihtiyacım yoktu. Bu kadar insanın gözüne sokula sokula bir şey yapılmaz ki. Kardeşim. Neyse ben böyle bir iki yükseldim buna. O da yükseldi.
Sonra başka bir gün, tabii bunun içine dert ediyor ya bu. Zaten çocuk beyinli e, içine dert ettiği için bana sürekli böyle milletin içinde Danke Mert, Danke Mert, Danke Mert, hani böyle dalga geçermiş gibi. Ama senin teşekkürüne de ihtiyacım yok, senin takdirine de ihtiyacım yok, senin bir şeyine de ihtiyacım yok. Ben sadece olanı söylüyorum, olması gerekeni söylüyorum. Sen yanımda bir insana sarılıp teşekkür edersen bana da teşekkür, sarılmak zorunda değilsin bana ama teşekkür etmek zorundasın. Neyse, bir gün bununla biz tartıştık. Ne mevzudan bilmiyorum. Bir, bir mevzudan. Bu bana yine iş kitlemeye çalıştı bir şey. Ben bunu kabul etmedim. Ben dedim her seferinde dedim ağır işlere gönderiyorsun beni dedim. Sen dedim neyin peşindesin? Böyle yükseldim ben. Yükseldim ben buna. Bu da yükseldi bana. Bağırdı bağırdı. Sen dedi geri zekalısın dedi. Çık lan dedi dışarı falan. Tamam mı? Ben de çıktım, çıkarken dışarı dedi. Böyle arkamdan geri zekalı falan işte beyin yok falan dedi bana. Ben de döndüm bağırarak dedim ki çoğu Türk olduğu için zaten firmanın hepsi çoğunda. Ee, dedim ki ulan dedim sen dedim çok haklısın. Ben de dedim beyin olsa senin yanında mı çalışırım lan dedim. Ben de dedim beyin olsa Almanca öğrenirim, adam gibi bir işe girerim. Senin yanında mı çalışırım? Aklı olan adam senin yanında mı çalışır lan dedim. Böyle bağırdım yüzüne karşı uzaktan anasını. Fabrikada yankı yaptı falan. Baya böyle yükselmiştim ona. Sonra işte bu adam götünden korktuğu için benim çıkış çıkış belgemi tabii takdim edemez bana. Etmiyor. Öyle bir prosedür de yok zaten. Ee, buna soruyorum hani dedim alındık mı falan. Ya işte belli değil Mert'cim var falan filan. Ben sonra bir şekilde içeriden öğreniyorum. Bu adam benim çıkışımı vermiş. Sözleşmemi uzatmamış. Buna gittim dedim ki sen dedim ne karaktersiz bir adamsın dedim ya. Sen, sen dedim gerçekten büyük karaktersiz bir insansın dedim. Ben dedim buradaki elemanların hepsini ikiyle çarparım burada. O şekilde çalışıyorum ama sen beni yine de almıyorsun. Neden? Çünkü sen sivri burunlusun Mert. Ben sivri burunlu değilim kardeşim. Ben geri zekalı değilim. Sen beni kullanmaya çalışıyorsun. Ben kendimi kullandırtmamaya çalışıyorum. Bana verilen işi halayıyla yerine getiriyorum. Her şeyi harfi harfi uyguluyorum. Sen benden ekstra taleplerin oluyor. Ben sana ekstra taleplerini karşılamadığım için burnum sivri mi oluyor? Hakkımı savunduğum için burnum sivri mi oluyor? Ya da bir tarafım mı kalkık oluyor? Hayır efendim. Ben kendi hakkımı savunan aklı başında bir insan oluyorum. Bu kadar basit. Neyse abi, velhasıl kelam bana dedi ki en son, en son diyaloğumuz şu. En son iki diyaloğumuzdan bahsedeceğim. Bana dedi ki ya dedi siz dedi Türkiye'den gelenler neden böyle? Dedim ki dedim sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Burada mı doğdun büyüdün? Ne kadar dedim çok Almancı oldun dedim ya. Ne kadar çok Alman oldun dedim ya. Alman'dan daha çok Alman olduğunda sen Türkleri beğenmiyorsun dedim ya. Sen dedim salak arıyorsun. Sen salak bulamadığın için şimdi gelmiş sonradan gelenlere laf ediyorsun. Öyle mi dedim? Sen dedim nereden geldiğini unutursan bir gün geldiğin yeri de arayacaksın dedim. Bunu asla dedim unutma. Sonra bir gün böyle paramı isterken telefonla işte dedi sen dedi neyi başardın ki falan yaptı böyle. Benim TikTok videolarımı falan görmüş bu gerizekalı. TikTok, Instagram, YouTube videolarımdan bir tanesini görmüş. Sen dedi neyi başardın ki kendini burada anlatıyorsun dedi. Sen de biz dedi yardım etmesek sana dedi sen dedi burada ne yapacaktın ki dedi. Ben seni işe almadım mı dedi.
Ne işi lan? Ne işi alması oğlum? İki senemi boşu boşuna salak bir fabrikada asgari ücretle sıçırmaktan başka başka ne işi ne yaradı yani? Keşke almasaydın. Yani <laughs> keşke almasaydın da belki başka bir yol bulurdum. Belki çoktan dönmüş olurdum. Yani başka bir hayat olmuş olurdu yani. Neyse ben çok yükseldim. Bu konular açılınca ben çok yükseliyorum. Velhasıl kelam yani sömürülmek için bir sisteme girdim. Ama orada sömür yeteri kadar beni sağamadığı için, sö yani sömüremediği için o işten çıkartıldım tabii ki de haliyle. Bir, bin türlü kim bilir arkamdan ne yalan söylemiştir. Bu neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Bunu aslında bu benim hatam. Ben Almanca öğrenmezsem, direkt şefle kontak birebir kurmazsam, bir tane çamur kılıklı, çamur suratlı bir herifin ağzına bakarsam o adam beni sömürmek için orada hazırda bekler. Sömüremezse, sana semeri yeterince vuramazsa, sen yeterince iyi bir eşek olmazsan seni böyle kapının önüne koyarlar. Velhasıl kelam sömürülmeye çalıştığım bir sistemde sömürülmediğim için işten çıkartılmıştım. Bu hikayelerde içimde böyle hep bir ukdeydi. Anlatmak istiyordum. Bugüne kısmetmiş. Anlattım. Ben içim rahat oldu. Umarım bunu çamurda görür. Umarım izler. Utanır mı dersem bence utanacak bir utan, utanacağını kesinlikle düşünmüyorum ama umarım izler, utanır. Bilmiyorum. Velhasıl kelam arkadaşlar bu kadar. Bana gelen hikayelerden size bir, bir takım bahsedeceğim. Geçenlerde bir arkadaşla konuştuk. Çocuk günde on iki saat çalışıyormuş. Haftanın altı günü çalışıyormuş. Bir Türk'ün yanında orada çalışmak zorunda ve iki bin euroya yakın bile para alamıyormuş. Bak söylediği şey bu. Buradan çıkamıyorum. Yabancılar şubesinden bir belgem var. O belgenin gelmesi gerekiyor. O gelmeden asla buradan çıkamıyorum. on iki saat iki bin euro bile almadan altı gün boyunca çalışıp nasıl bir hayatın içinde düştüğünü siz tahmin edin. Çocuk diyor ki ben diyor ülkeme geri döneyim. Ya ülkene geri döneceksin de ne yapacaksın diyorum. Yani orada yaptığın bir plan varsa, orada daha iyi bir hayat seni beklediğine eminsen tabii ki de dönebilirsin. Seni burada kimse zorla tutmuyor. Ama daha iyi bir hayat yoksa lütfen dedim biraz daha mantıklı düşün falan. Öyle bir hikaye. Sonra bir çiftin hikayesi vardı. Eskilerden kalan, aklımda kaldığı kadarı. Bunlar aşçılık okumuşlar. İşte aşçılık üzerine gelmişler falan. Ve hani birisi işten çıkartılmış, birisi çıkartılmamış, birisi on iki saat çalışıyor, diğeri iş arıyor. İşte aynı zamanda işte vize sorunları falan var. Vize sorunları var. Yeni iş arıyorlar. Yeni iş bulmaları gerekiyor ki Ausländerbehörde yeni işte başvuru yapmaları gerekiyor. Yani bir ton sıkıntı ve aynı şekilde yine Türktü sahipleri ve bir şekilde kullanmak üzerine kurulmuş bir sistem oldukları için böyle bir tane hikaye var. Hiç unutmuyorum. O hikaye benim çok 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 garibime gitmişti ve çok çok üzülmüştüm o kişiye. Şu anda ne yapıyor, ne, ne ediyor bilmiyorum. Umarım videomu da izliyordur.
Çocuk bana dedi ki ben dedi işte beni dedi getirttirdiler dedi usta olarak dedi buraya. İşte bu yemek yapan, döner kesen bir usta olarak getirttirdiler dedi. İşte kalacak yere vereceğiz, şu kadar maaş vereceğiz falan filan. Her şeyi böyle anlatmışlar. Abi kalacak yer kulübe gibi bir yer vermişler. Dükkanın üstünde böyle teras katında kulübe gibi kokan, duşu olmayan, tuvalet, sadece tuvaleti, dükkanın tuvaletini kullandığı saçma sapan bir kalacak yer vermişler. Ondan sonra da böyle elemanlar çoğalınca, çoğalınca başka bir eve, küçük bir eve geçirmişler. Herkes böyle yerlerde falan yatıyormuş vesaire. O şekilde bir eve almışlar. Günde on iki saat çalışıyormuş abi. Yani o da saatlik ücrette aylık ücret alıyormuş. Yani bin dokuz yüz bin sekiz yüz arası bir şey oluyormuş. Bu hikaye baya böyle hani benim YouTube'a, Instagram'a falan yeni başladığım dönemlerde anlatılan bir hikayeydi. bin sekiz yüz bin dokuz yüz arası falan oluyormuş. altı gün izinliymiş. Bazen izin günlerini de iptal ettirip o şekilde hani izin günlerini de iptal ettirip e, çalıştırıyormuş vesaire. Yani inanılmaz bir sömürgecilik var burada. Gelecek olan insanlara da tavsiyem şu: Almanca öğrenin abi. Bu tarz insanlara, benim karşılaştığım, o insanların karşılaştığı insanlara muhtaç olmak zorundayız belli bir dönem. Evet, bunun farkındayım. Ee, ama yine de ben ben bunlara gelemem abi. Ben kendi yolumu çizmek istiyorum diyor biliyorsan, demek istiyorsan ki bu anlattığım hikayeler anlatılınca, dinlenince çok kolay gelebilir ama o anki psikolojik durumu seni etkileyecek, gidişattaki, buradaki hayatındaki gidişattaki etkileyecek psikolojinin alt şeyini bilmiyorsun. O anda yaşadığın şeyleri bilmiyorsun. Yani bunu ben size anlatıyorum ama bunu yaşamayan bilemez kardeşim. O anki psikoloji, sinir, stres katsayısını siz dinlerken veya işte empati kurmaya çalışırken tam olarak hissedemeyebilirsiniz. Bu tarz bir olay başınıza umarım gelmez ama geldiği zaman ya Mert burada bu hikayeyi anlatmıştı, çok ciddi anlatmıştı. Ben de hiç ciddiye almamıştım ama gerçekten doğruymuş dediğiniz muhabbetler olacak. Ve bu tarz hikayeler olmasını istemiyorsanız, bu tarz hikayelerin yaşanmasını istemiyorsanız lütfen ama lütfen bir Almanca öğrenerek gelin. En azından bir temeli oluşturup gelin. Ondan sonra burada zorlu süreçte çalışıyor olsanız bile kendinizi geliştirirsiniz. Biraz daha üstüne koyarsınız. Günlük pratik, pratiğinizi yaparsınız. Sonra kendinizi savunabilecek, daha iyi iş bulabilecek, işte Ausländerbehörde'de kendi başınıza işlerinizi halledebilecek hale geldiğinizde bu tarz yavşak adamlara çok affedersiniz ama muhtaç olmazsınız. Size vermem gereken en iyi tavsiyelerden bir tanesi bu. Yani başka aklıma bir şey gelmiyor.
Evet biliyorum, bazen işte denize düşen yılana sarılır misali bir şeyler yapmak istiyoruz. Adımlar atmak istiyoruz. Ne kadar kötüsüyle karşılaşabiliriz ki deyip yola çıkıyoruz. İnanın o kadar kötüsüyle karşılaşıyoruz. Yani benim koskoca Almanya'da o çamur gibi bir herife denk gelmem ne kadar bir ihtimalse sizin de koskoca Almanya'da size ait bir çamur bulmanız o kadar e, olasılıklar arasında var. O yüzden size demem şu ki lütfen Almanca konusunda kendinizi geliştirin. Gelirken en kötüsünü tabii ki de düşünmeyin. En iyisini de düşünmeyin. Orta kararda bir şey düşünün. Çok büyük hayaller kurmayın. Ama bu tarz insanların da her zaman olabileceğini unutmayın. Ama kendinizi sömürülecek duruma da umarım sokmazsınız. Soksanız bile en yakın zamanda bu durumu aşmanız dileğiyle umut ediyorum. Yani başka yapabileceğim, başka söyleyebileceğim bir şey yok. Umarım sömürülmeyeceğimiz bir e, Almanya bizi bekliyordur. Çıkacağınız yolculukta da aynı şekilde. Sizin bu tarz hikayeleriniz varsa Instagram adresimden, dasistmerdo Instagram adresinden veya mail yoluyla bana hikayelerinizi anlatırsanız belki bir sonraki videoda bu hikayeleri isminizi söylememi isterseniz isminizi söylerim, isminizi söylemenizi istemez, istemezseniz anonim bir şekilde sizin bu hikayelerinizi anlattığım bir seri çekmek istiyorum. Siz de bu tarz hikayeleriniz varsa lütfen lütfen ama bana anlatın, e, yazın. Ben de bu hikayeleri bir sonraki bölümde paylaşayım. Umarım sömürülmezsiniz. Umarım bu tarz e, değişik adamlarla karşılaşmazsınız. İnsanlar bu tarafa gelmeye <laughs> çalışıyordu da ne yaptığımı anlamadı. Bu dedi deli herhalde. Kendi kendine konuşuyor. <laughs> Yemin ediyorum bu tarafa doğru geliyorlardı. Kadın kaçtı o tarafa. Adam bu tarafa doğru geliyordu. Kamerayı da görmüyorlar. Bandın arkasında duruyor. Adam kaçtı o tarafa, kadın da diğer tarafa, diğer tarafa gittiler beraber. Bana baka baka uzaklaştılar. Neyse. Umarım sömürülmediğiniz bir Almanya'ya gelir ve düzgün insanlarla, iyi insanlarla karşılaşırsınız. Arkadaşlar gerçekten böyle şeyler anlatmak istemiyorum. Gerçekten ben de güzel şeyler anlatmak istiyorum. İşte ben de Mercedes aldım falan deyip böyle bir şeyler yapmak istiyorum. İşte şunu aldım deyip bir şeyler yapmak istiyorum. Ama yaşadığım hikayeler böyle olunca size anlatabileceğim yalan dolan hikayelerim maalesef ki yok. O yüzden lütfen söylediklerimi yanlış anlamayın. Almanya kötüleme taraftarı değilim. Sadece başımdan geçen olayları anlatıyorum. Elimden geldiğince dürüst, şeffaf ve net bir şekilde, direkt bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ee, bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve buraya kadar izlediysen lütfen ama lütfen abone olup yorum atmayı lütfen unutma. Hikayen varsa da lütfen Instagram'dan, yorumlardan veya mail yoluyla bana ulaşıp hikayeni anlat. Bir sonraki serimizde işte şöyle bir şey yapalım, konsept yapalım. Sömürülenler Böyle hikayeler adı altında sizden gelen hikayeleri böyle toplayalım dönemsel olarak, sömürülenler olarak e, hikayeleri sesli bir şekilde burada okuyayım, anlatayım. Ne diyorsunuz bilmiyorum. Umarım keyifli olur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle. Bay bay.